Efendim, kripto dünyasında kripto varlıklar diyeceğiz ve kripto teknik kurucusu Altuğ İşler'le birlikte konuşacağız. Son tabloyu. Altuğ günaydın, hoş geldin, kolay gelsin.
Günaydın, merhabalar.
Çok teşekkürler. Şimdi kriptoda ETF ürünlerine giriş devam ediyor. Spot ETF'lere Bitcoin'de 770 milyon dolarlık bir giriş var. Ethereum'a giriş devam ediyor. 12. haftada da üst üste girişler yaşandı. Kurumsal yatırımcının öneminden bahsetmiştik. Bitcoin ve Ethereum üzerindeki bu ETF sürecinin onaylanmasıyla birlikte. Bir diğer gelişme, orayı da sormak istiyorum aslında sana. Robinhood'un tokenize edilmiş hisse senetlerini piyasaya sürdüğünü resmen duyurması ve Avrupa kripto piyasası açısından da oldukça olumlu değerlendirdi. Amerikan hisse senetleri işte Avrupa'dan alıp satılabilecek mi Avrupalı yatırımcılar tarafında? Önemli ardı sıra gelişmeler yaşanıyor. Ne dersin tüm bu başlıklar adına?
Evet, aslında kurumsal ilgi kripto hiç olmadığı kadar yüksek bir şekilde devam ediyor. Senin de söylediğin gibi ETF'ler üzerinden özellikle inanılmaz yüksek bir talep olduğunu biz görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda aslında Bitcoin'in özelinde boğa piyasasının hala devam ettiğini biz görüyoruz. Yani boğa piyasası başladığında biz artık geçen yıllardaydık ve Bitcoin 15 bin dolardaydı. O günden 108'e geldik ve hala boğada devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de bu kurumsal alım dalgasıyla beraber Bitcoin'in yeni zirvelere gideceğinden hiç şüphe yok gibi gözüküyor. Diğer konuya gelecek olursak da tokenize edilmiş hisse senedi piyasası birazcık daha değişik bir alan. Yani geleneksel kriptodan çıkıp biraz daha geleneksel finansın bir araya geldiği bir nokta olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada bazı güvenlik endişeleriyle beraber çok çeşitli avantajları var. Nedir bu? Aradaki aracı kurum farkı çok düşüyor. Paranızı çekmek istediğinizde ortada bir valer olmadan direkt çok hızlı bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bunun gibi böyle bazı pozitif yanlar olduğu için yatırımcının ilgisini çekmiş durumda. Şu an için birazcık daha pilot bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle işte Robinhood'un sağladığı bu hizmetle beraber Nvidia hissesi olsun, işte çeşitli bazı bilinen büyük hisse senetlerine yatırıma izin veriyor. Önümüzdeki dönemde yeni bir trend olacak gibi gözüküyor. Özellikle genç yatırımcıları diyeyim, kriptoya daha aşina genç yatırımcıların böyle geleneksel finansla bir araya getirmek için değişik bir ürün olacak. Umarım ülkemizde de böyle benzer çeşitli finans ürünleri görürüz ki bu bayağı bir pek çok kişi için yeni piyasaya giriş kapısı, yeni bir sıcak para kaynağı demek. O yüzden piyasaları hareketlendirecek bir gelişme olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bir yandan olumlu gelişmeler Amerika Birleşik Devletleri tarafında epeyce bir süredir Trump'ın gelişiyle birlikte karşımıza zaten Altuğ, ama bir de Çin diyeceğim.
Hı hı.
Çin acaba geç mi kaldı?
Bu kripto paralar üzerindeki regülasyonlarda ya da destekleyici süreçlerde bir süredir bunu da konuşmaya çalışıyoruz ama Çin'den de bir uyarı var.
Hı hı.
Resmi bir uyarı paylaştılar. Stable coinler üzerinde bu popülerliği fırsata çeviren kötü niyetli oluşumlara karşı harekete geçtiler. Bu arada bizde de geçtiğimiz hafta stable coinler üzerinde, yani Tether'i işte dolara sabitli olan kripto varlıkları bir yandan konuşmaya çalışıyoruz ama buradaki transferler üzerinde yeni sınırlar, yeni regülasyonlar içeride de geçtiğimiz hafta son adımlarla birlikte karşımızda oldu.
Hı hı.
Ne dersiniz stabil coinler için ülkelerden gelen bu regülasyon süreçlerine ve uyarılara?
Evet, tabii stabil coinler gerçekten artık uluslararası ticaretin olmazsa olmaz bir yeri haline geldi. Özellikle Rusya ve Çin arasındaki bu ticarette yani Amerikan SWIFT sistemine dahil olmadan biraz daha hızlı ve daha az takip edilebilir bir şekilde kullanmak için çok ciddi bir kullanım alanı bulmuştu. Biz geçmiş yıllarda bunu görmüştük. Keza ülkemizde de pek çok artık kurumda diyeyim kullanılır hale geldi. Tabii ki devletin bunu regüle etmesi oldukça önemliydi. Türkiye'deki regülasyonun asıl amacı aslına baktığımızda kumar, yasa dışı kumar, yasa dışı bahis gibi sistemlerde bu stabil coinler kullanılırsa çok hızlı bir şekilde nakite döndürülemesin. Burada bir süre olsun. Eğer bir illegal durum varsa müdahale edelim diye yerinde bir düzenlemeydi aslında baktığımızda. Keza dünyada da benzer şekilde. Tabii ki stabil coinler çok gerekli. Gerçekten nakit ihtiyacını çok hızlı bir şekilde dünyanın bir ucundan bir ucuna saniyeler içerisinde ve tabii ki diğer kripto paralarda olduğu gibi fiyat farkını yaşamadan sabit bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Bununla beraber işte illegal kullanımlarda da ciddi riskler barındırıyor. Bütün devletler de aslında bunu biraz daha regüle edelim. Geleni gideni biz daha iyi görelim ki bir sıkıntı yaşamayalım. Bunu kara para aklamada kullanmasınlar. İşte kumar, uyuşturucu vesaire bunların parasında bu işler kullanılmasın diye de olabildiğince düzenlemeye çalışıyorlar. Yani şu an için gördüğümüz stabil coin pazarı çok daha büyüyecek. Kriptolar büyüdükçe de milyarlarca dolar daha büyük bir stabil coin pazarı olmak üzere. Özellikle ABD'de yeni çıkan yasayla beraber burada artık Trump'ın da stabil coinleri iyice sistem içine almak istediğini görüyoruz biz. Çin de tabii ki buna karşı kendini korumaya çalışıyor. Öyle ya da böyle Amerikan menşeli firmalar bunlar. Hem Tether olsun hem USDC olsun. Bunlar aslında ABD'li kişilerin kurduğu Amerikan menşeli yapılar. Bunlara karşı Çin'in biraz daha tabii ki temkinli olması normal. Bununla birlikte baktığımızda Çin aslında kriptoya çok uzak değil. Yasaklar devam ediyor, doğru. Fakat Çin farklı bir strateji yaptı ve Hong Kong üzerinden yürüteceğim ben bu işi dedi. Hong Kong'u bir kripto merkezine çevireceğim. Tıpkı Dubai gibi, tıpkı işte Singapur gibi. Bununla beraber Amerika'nın getirdiği o ETF'ler vesaire her şeyi Çin vatandaşları yapacaksa, Çin zenginleri diyelim daha doğrusu, gitsin Hong Kong üzerinden yapsın dedi ve burada bir ETF olaylarına o da başladı. Tabii ki gönül istediğimiz şu, gerçekten Çin'in de bu kripto yasaklarını kaldırması, onun da 2026 gibi olması bekleniyor diyebilirim.
Altuğ, bir de piyasa üzerindeki fiyatlamalara bakalım. Yani 100 bin doların üzerinde Bitcoin, 2500 doların üzerinde bir Ethereum ama Ethereum'un Bitcoin karşısında son 4-5 yılın en düşük seviyelerine geldiğini konuşmuştuk bu yıl.
Hı.
Sonrasındaki Pextra güncellemesini takip ettik. İşte spot ETF'ler üzerindeki girişleri seninle konuştuk.
Hı hı.
Ethereum ve Bitcoin üzeri zaten spot tarafta ETF olarak sunulabiliyor. Şimdi bir de geçtiğimiz haftalarda Solana'ya acaba bir ETF süreci gelecek mi demiştik. SEC Başkan'la Paul Atkins ismini artık konuşmamız Gensler'ın gidişiyle birlikte biraz hakimiyet üzerinden de gidelim istiyorum.
Hı hı.
Yani %60'ın üzerine gelen bir piyasa hakimiyetini konuşunca altcoin'lerde baskı altında mı acaba kaldı demiştik. Çünkü ilgi Bitcoin tarafındaydı. Ne dersin oradaki hem piyasa hakimiyeti adına hem de spot ETF'ler yeni kripto varlıklara da gelmeye devam edecek midir acaba?
Evet, bundan sonra artık spot altcoin ETF'leri çılgınlığı başlıyor diyebiliriz. Yani biz bunun son tarihi aslında Eylül-Ekim aylarıydı bu başvuruların onaylanma sürecinin ve bu dönemde bu döneme kalmadan hızlanmasını bekliyoruz. Sırada bekleyen pek çok altcoin spot ETF'i var. Sadece Solana değil, Litecoin var, XRP, Cardano, Hedera, Avalanche ve çok kripto para aslında bir yaklaşık 15-20 kripto para ABD'den spot ETF onayı bekliyor. Yani belli bir yasallık bekliyorlar diyebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Yatırım fonları gidip kripto para yapabilecek, kripto para alabilecekler, kripto para sepetleri yapabilecekler. Senin pek çok müşterin var. Milyarlarca dolarlık hizmet verdiğin müşteri var. İnsanlar gidiyor ve bir fon alıyor. Fonun içinde işte Amerikan hisseleri oluyor, daha riskli varlıklar oluyor, altın oluyor, işte çeşitli risklerde bölünmüş şeyler oluyor. Ve bunun içine artık belli yüzdelerde kripto para da koyulabilecek. Yani aslında kripto paralara bir pasif talep yaratmış olacak. Bugüne kadar olmayan bir şeydi. Bu sadece şu an Bitcoin'de var ve yayının başında konuştuk sen de Bitcoin fonlarına giriş zaten rekorlar kırıyor. İşte bunun Ethereum'a, Solana'ya ve diğer altcoin'lere gelmesi tabii ki Bitcoin kadar olmasa bile onlarda da ciddi bir fiyat hareketi yaratabilir gibi gözüküyor. Ama şu anda o harekete daha var. Ve o harekete biraz daha olduğu için Bitcoin tek başına artık özgürlüğünü ilan etmiş, fiyatı bağımsız olmuş, diğer kripto paralardan ayrılmış bir şekilde ilerliyor. Şu an için baktığımızda 108 bin dolarda 20 günlük hareketli ortalaması 50 günlük ortalaması geçmek üzere olan ve bununla beraber bir kırılım yaşamaya çok yakın bir Bitcoin var. Önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle 120 bin dolara giden bir Bitcoin'i yine seninle konuşuyor oluruz buralarda. Burada asıl soru, asıl herkesin merak ettiği şey ve bizim de aslında gözümüzün kulağımızın olduğu yer Ethereum.
Ethereum şu an 2600 dolar civarı seviyesinde. Ethereum bu gidişata ayak uydurabilecek mi? Son yükselişlerde maalesef uyduramadığını gördük. Ancak Ethereum'un önünde kısa vadede en azından bir 3200 dolara gidebilecek bir pozisyon olduğu gözüküyor. Tahminimce bu yaz sonu Ağustos, Eylül gibi de belki de 4000 dolarlara giden bir Ethereum görmemiz çok şaşırtıcı olmaz. Ha, tabii ki yatırımcı beklentisini karşılamaz. Bu bir altcoin boğa rallisi demek değildir. Ancak öyle ya da böyle altcoin'ler gerçekten çok geri kaldı ve piyasada yavaş yavaş özellikle Eylül'de ABD'de faiz indirimleri başlarsa, demin söylediğimiz gibi spot ETF'lerle beraber içeriye altcoin'lere de para akmaya başlarsa bu sonbahar, kış özellikle altcoin'ler için çok farklı bir piyasa konuşuyor olabiliriz. Hatta 4 yıl aradan sonra beklenen boğa koşusunun sinyalleri geliyor bile desek yeridir şu anda.
Altuğ, çok teşekkür ediyoruz paylaştığın değerli görüşler için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler efendim. Kripto piyasasındaki son tabloyu konuştuk. Şimdi